Evet, iki bin on dokuz yılı daha Covid on dokuz yeni yeni gündem olduğu dönem ve internet dünyası daha da ciddi hale gelen ve birçok şeyin yaşandığı o yıl. iki bin on dokuz yılı bunca karmaşa döndüğü dönemde internette bir video paylaşıldı. Dünya yok oluyor başlıklı. O yıllarda Amazon ormanlarının yanması, buzların erimesi, Covid on dokuz derken insanlarda dünya gerçekten mi sona yaklaşıyor kaygısı artmıştı. Ve bir şakadan ibaret olan o videoya hemen tıklıyorlardı.
Özür dilerim. Çünkü kötüsün.
Tamam lan, sen bunu istedin. Sen bunu istedin Melih. Bırak. Şu tuşa basarsan dünya yok olur.
Bas.
Dünya yok edilmesi başlatılıyor.
Bu video sonrası bu iki genç sanki internet üzerinden silinmiş gibi internette gözükmediler. Ta ki bugüne kadar. Hazırsanız ben Zivnoxx. Başlıyoruz. Evet, araştırmaya YouTube'dan başladım. Çünkü çoğumuz bu videoyu ilk YouTube'da izledik. Videonun orijinal halini bulmak için dünya yok oluyor yazıp arattığımda karşıma on yedi milyon izlenmeli bir video çıktı. Tam sevinmişken orijinal videoyu buldum derken aslında bu videoyu ilk YouTube'da yayınlayan kişiyi bulmuştum. Kanalın sahibi hem Azerbaycanlı bir kadına ait hem de diğer videolar bu meşhur videoyla uyuşmuyordu. Büyük ihtimal komik olduğu için başka yerde alınıp YouTube'da yayınlanmıştı. Bizim aradığımız orijinal video Facebook gibi platformalarda olacağını düşünüp orada dünya yok oluyor'la ilgili ne paylaşılmışsa tek tek araştırdım. Hatırlarsanız videoyu izlediğimizde tek ipucumuz vardı. Arkadaki çocuğun ismi Melih diye. Facebook'ta hazır bu videoya girmişken bir yoruma da bakayım derken daha taze taze o meşhur videodaki Melih'le ilgili bir şey yazıldığını gördüm. Detaylı okurken bunlar yazıyordu. Melih'in şimdiki Instagram'ına baktım. Zaman ne hızlı geçiyor, büyümüş, yakışıklı çocuk olmuş diye. Bu yorumu yazan adamın kullanıcı ismini Instagram'da arattığımda Instagram'ını bulmuştum ve hızlıca oradan bir mesaj gönderdim. Mesajda ise Melih'in şu anki Instagram hesabını atmasını istemiştim ve bir iki saat geçmeden geri dönüş yaptığını gördüm. Çok sağ olsun, hiç sorgu sual yapmadan hemen Melih'in şu anki Instagram hesabını göndermişti. Evet, Melih'in şimdiki halini bulmuştuk. Gördüğümüz kadarıyla futbola merak salmış, neredeyse postlarının hepsi futbolla ilgili olduğunu gördük. Ve mesaj attıktan sonra beklemek yerine o videodaki abisini takip edeceğini düşünerek takip ettiği kişileri incelediğimde evet, o videodaki abisini bulmuştum. İsmini de Tarık olduğunu öğrenmiştim. Ona da aynı mesajı yazdıktan sonra biraz incelediğimde orijinal video Tarık'ın hesabında olduğunu gördüm. Gördüğünüz gibi orijinal video on iki Şubat iki bin on dokuz tarihinde yayınlanmıştı. Hatta Tarık bunu YouTube'da İngilizce başlıklı yazdığı için çok kişiye ulaşmamış. Çok şeyi öğrendiğimize bakmayarak kendisiyle iletişime geçmek için beklesem de geri dönüş yapmadı. Ama dediğim gibi çok şeyi zaten öğrenmiştik.